Sevgili seyircilerimiz merhabalar. Haydi konuş bakalım. Konya finaline hoş geldiniz. İlçelerimiz geliyor, yarışıyorlar. İlkleri ekranınıza getirmeye devam edelim diyelim. Ve e, seyircilerimiz var. Önce onlara bir dönelim Seyhan istersen. Arkadaşlar programımıza hoş geldiniz. Evet, onlar heyecanlı ama daha heyecanlı olanlar var muhakkak. Hemen programımızın başında tanıyalım. Türk Telekom Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Selçuklu adına geldi. Selçuklu kalabalık mı burada? Kalabalıksınız. Bir tanıyalım arkadaşlar sizi.
Ben Safiye Eda Yumak.
Ne, bugün neyi e, siz savunacaksınız, neler konuşacaksınız?
Ee, biz e, okul e, çocuğun eğitiminde aile önemlidir savunuyoruz.
Aile önemlidir.
Evet.
Şu anda biz ilk böyle yarışma öncesinde stresi atıyoruz arkadaşlar. Böyle mikrofon tutarak daha da böyle bir rahatlama veya tam tersi de olabilir. Başarılar dileyelim size. Evet, sizi tanıyalım.
Ben Zehra Erboyacı. Biz çocuğun eğitiminde aile daha etkilidir diyeceğiz. Kazanacağız inşallah.
Buraya gelmeden önce hangi okullar, hangi bölge yordu biraz böyle çekişmeli geçti size göre?
Ya hepsi iyilerdi. Tabii ki de arkadaşlarımız da hazırlanarak gelmişler. Hepsi iyilerdi öyle.
Siz neler hazırladınız? Bakıyorum burayı, sahnemizi tamamen doldurmuşsunuz materyallerle, harika. Arkadaşım seni de hemen tanıyalım.
Ben Fatma Nur Özbek. Biz çocuğun eğitiminde aile etkilidir diyoruz ki öyle.
Evet.
<laughs> Evet, biz ona inanıyoruz ve inandıracağız inşallah.
Biz buna zaten inanıyoruz diyorsunuz yani. Başarılar.
Arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz.
Başarılar diyelim arkadaşlar. Peki hemen diğer ilçemize doğru gideceğiz. Altınekin. Evet, Altınekin ekibimizin hemen ismini verelim. Evet, Şehit Adem Yıldırım çok programlı Anadolu Lisesi Altınekin'den geldi. Ee, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz tanıyalım arkadaşlar sizi.
Ben Melike Öz. Çocuğun eğitiminde okul önemlidir diyeceğiz. Tabii biz de iddialıyız, kazanacağız diye düşünüyoruz.
Evet, e, size başarılar diyelim hemen programımızın başında. Hazırlıklarınızı görüyoruz burada. Evet arkadaşlar, tanıyoruz öncelikle.
Benim ismim Vesile Sarıbaş. Ee, çocuk eğitiminde okulun öneminden bahsedeceğiz. İnşallah kazanırız diyoruz. Karşı tarafı da başarılar diliyoruz.
Evet, otuz bir ilçemizden gelen arkadaşlarımız ilk finallerde devam edelim. Sizden de tanıyalım hemen.
Ben Büşra Sülük. Biz de çocuk eğitiminde okulunu savunacağız. İnşallah kazanırız.
Neler yaptınız? Nasıl hazırlanıyorsunuz bu tip bir münazarada? Ben merak ediyorum. Neler yaptınız mesela?
Neler yaptık? Araştırmalar yaptık. Daha çok hocalarımızın da emeğe geçti. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Onlar sayesinde biraz da bizim katkımızla işte hazırlandık.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de e, Medeniyet Okulu projelerinde ilçelerimizi geziyoruz. E, özellikle Altınekin İlçe Milli Eğitim Müdürümüze teşekkür ederim. Her zaman yoğun ilgisi oldu. Jürimize alkış alabilir miyiz? Jürimiz de hassas değerlendirmelerle bizlerle birlikte olacak. Evet sevgili seyircilerimiz, hazırlıklar tamam. Ee, sevgili Seyit kardeşim de hazır, herkes hazır, öğrencilerimiz hazır. Bakalım işte Konya finalinde ilk programımızda neler olacak şimdi ekranlarınıza geliyor. Alkışlarla başlıyoruz arkadaşlar.
Sevgili arkadaşlar, ben anne babaları birer yaya benzetiyorum. Çocukları ise geleceğe fırlatılan canlı oklara. Anne babalar yayı ne kadar düzgün hazırlarsa ok da hedefe o kadar düzgün ilerliyor. Unutmayın, şu dünyada sırtımızı güvenle dayayabileceğimiz dağdır ailelerimiz.
Aile bir akvaryuma benzer. Aynı akvaryumda yüzen balıklar kendilerine dışarıdan bakma imkanı olmadığı için birbirlerinin hatalarını görmezler ve bu da aile içi eğitimde aksamalara neden olur. Anne ve babalar kimi zaman duygusal davrandıklarından çocuklarının hatalarını görmezden gelmekte, pekiştirilmemesi gereken olumsuz davranışları pekiştirmekte, bu da zamanla çocuğun kişiliği üzerinde oturarak alışkanlığa dönüşmekte ve telafisi zor sorunlara yol açmaktadır.
Evet sevgili seyircilerimiz, şampiyon belli oldu. Güçlü bir alkış alabilir miyiz Selçuklu'yu temsilen gelen arkadaşlarımıza? Türk Telekom Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi İl Milli Eğitim Yardımcımız, Müdür Yardımcımız. Ee, münazaralar devam ediyor.
Şimdi evet.
İlk ilçe finallerindeyiz. Neler diyeceksiniz?
Şimdi yarışmalar devam ediyor. Sonuç olarak şunu söylüyoruz. Konya kazanıyor. Herhangi bir öğrenci, herhangi bir okul, herhangi bir ilçe değil. Neticede kazanan Konya. Konya'mız ve Konya'mızı daha da ileriye nasıl götürebiliriz? Bunun telaşındayız. İki güzide ilçemiz Altınekin'de, Selçuklu'da öğrencilerimizi tebrik ediyoruz. Hepsi güzel yarıştılar, ellerinden geleni yaptılar. Başarılarının devamını diyoruz, diliyoruz. Kaybeden ya da kazanan yok. Konya kazanıyor. İlçelerimiz, öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz emek sarf ediyor. Hepsinin başarılarının devamını dileriz. Teşekkür ediyorum.
Hocam çok teşekkür ederiz. Harika, güzel, kapsayıcı bir mesaj oldu. Ben temsilci arkadaşlarımızı arkadaşlar tebrik ederiz. Bir dahaki sefere inşallah. Ne ters gitti? Ne oldu?
Bilmiyorum yani ne olabilir.
Jüri, hemen jüriye dönüyoruz, bakıyoruz. Arkadaşlar tebrik ediyoruz. Güzel oldu. Tebrik ediyoruz herkese. Sevgili seyircilerimiz, süremiz çok kısıtlı olduğu için daha geniş röportaj yapamıyoruz. Ee, inşallah programlarımızı izlemeye devam edin diyelim. Bugünlük de bu kadar. Yarın aynı saate tekrar birlikte olmak üzere. Alkışlarla veda ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.